Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta yeni bir hesap açtım. Şu dükkandaki bedava mega kutu vardı ya, eskiden adı varmıştı. Onu aldım. Rosa çıktı. Şurada ücretsiz kutu açmıştım. Bakın burada 5 tane şey açtık. Aynı bir kutu açılımı gibi. 5 tane kadememiz var. Şu an 4 gibi şey bir kutuyu da bir kutuyu da sayarsak 5. İlk büyük kutumuzu açıyoruz. 2 yazdı, bir şey çıkmadı bir kutudan. Savaş kutusunu açıyoruz. Savaş kutusundan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar 10 elmasımızı da aldık. Bir büyük kutu daha. İçinden gene bir şey gelmedi. Ve bu şeyden de gelmedi. Şimdi şeye geçelim. Nita'mızı alalım. Nita. Nita'yı aldık. Arkadaş yeter ama şu kutulardan bir şey gelsin. Şeyimizi de aldık. Bakalım bu savaş kutusu. Bu savaş kutusundan bir şey gelmedi ve koltuğumuzu da alıyoruz. Koltuğumuzu da aldığımıza göre dükkana yeni ne gelmiş? Ücretsiz şeyler gelmiş. Kostümler gelmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 tane karakterimiz var. Gördüğünüz gibi. Adım Search. Search yaptım. Öyle bir şey yapmak istedim. Rosa çıktı ama Rosa güzel. Rosa güzel. Yani seviyoruz Rosa'yı. Herkes sever Rosa'yı. Arkadaşlar. Bu video burada biter. Kutu açılımı gibi bir şey oldu ama içinden hiçbir şey çıkmadı kutu açılımı. Hadi görüşürüz. Bay bay.